Bir pazar sürpriz videosundan selam olsun. Umarım görüşmeyeli iyisinizdir, her şey yolundadır. Şöyle bir anlık sen bu videoya denk geldiğin zaman için. Seninkinin seninle ilgili böyle bilinçaltı neymiş, neler düşünüyor, neler planlıyor, aktif mi bakalım. Bunlara bir göz atacağız. Lütfen buranın kolektif olduğunu unutmadan dinle. %100 uyum sağlayamayabilirsin. Bunun için bireysel danışmanlık tavsiye edilir daha çok. Onun için de bana ulaşmak, benden bireysel danışmanlık almak istersen 544 931 36 76 numaralı WhatsApp hattından ulaşabilirsin. Şöyle kısa tutacağım bir video olacak. Böyle tadımlık, kıtırlık, çerezlik. Zamansız bir zamana ve denk gelen herkese niyet alıyorum ve ufaktan başlıyorum. Bakalım bu arkadaşın seninle ilgili enerjisi ne durumda? Ne çeksek ya buraya? Şöyle yapalım. Evet. Kader çarkı, dünya. Ne kadar büyük kartlar verdi. Ya ne kadar çok alıyoruz bu ruh ikizini. Şurada var ya, bilmiyorum kaç tane? 80 tane kart olması lazım. Alttaki neydi, bir dakika bir bakalım. Gurur, ego, kibir geldi. Deste altı da her zaman bir şey anlatır bu arada. Şimdi bir de şunun altına bakalım, burada ne gelmiş? O değnek sekizlisi. Bir anda hızlı haberleşmeler mi var, olacak mı artık? Bir şekilde <clears throat> birbirinizden haberler mi geliyor? Böyle bir şeyler var. Akıllarda soru işaretleri ve yarım kalmışlık enerjisi. Şimdi şöyle arkadaşlar, onun enerjisine baktığımda aslında <clears throat> bakın zaten kader çarkıyla aslında ruh eşi burada biraz bağlantısal gelmiş. Yani seni kendi hayatında onun için onu geliştirebilecek, onun adına iyi olabilecek bir noktada görüyor. Yani diyor ki sen benim için tesadüf değilsin. Belki daha önceki ilişkilerinde bu kadar hani kadersellik hissetmedi. Bu senin için ne kadar özel bilemiyorum ama burada biraz fazla bağlantı buluyor aranızda. Belki belli dertlerden geçtiğinizde, belli problemler yaşadığınızda hayat sizi bir araya getirdi mesela. Biraz aslında hani ruhsal olarak birbirinizi iyileştirmeniz için, şifa olmanız için gelmiş olabilirsiniz. Mesela o böyle düşünüyor bu arada. Yani seninle bir huzur buldum diyor ve sistem bizi bilinçli olarak bir araya getirdi. Çok tesadüfi tanışmalar, belki çok uzun zaman sonra bir anda tesadüfi ya da böyle bir mesajla, bir eylemle harekete geçirilmiş bir durum olabilir. Ama bak diyor ki seninle ben hayatımda bir döngüyü tamamladım. Yani bu şeyi de anlatır aslında. Kendi içinde var olamadığı, var edemediği, nasıl diyeyim, böyle karakterini tam anlayamadığı, kendini tam çözemediği noktalar sanki seninle beraber aslında kişinin hayatında bütünlük kazanmış ya da bir anlam kazanmış. Hani böyle kendimi daha iyi tanıdım diyor. <clears throat> Tamam mı? Burada aslında bir nevi bu da var. Bir de enerjisel bağınız pek kesilmiyor gibi bu kişiyle. Bir şekilde o bağ Hani vardır ya enerjisel, böyle enerji hissedersiniz. Hatta anlamlandıramaz kişiler bunu çünkü bunun somut bir tarafı olmadığı için böyle bir şey de hissediyor. Yani aslında sen bu kişi için bak gerçek anlamda kadersel olarak bir tamamlanma noktasısın. Dünya kartı burada çok güçlü çıkmış ve direkt kader çarkına bakıyor. Yani bu hikaye benim hayatımda önemli bir döngüyü kapattı, olgunlaştırdı, beni belli bir noktaya getirdi. Ve tesadüf olmadığını düşünüyor dediğim gibi. Hani hayat yolunda yaşanması gereken bir deneyim olduğunu düşünmeye başlamış. Bu yüzden aslında bunu bir kazanım olarak da görüyor. Ama değnek onlusu burada biraz yük kısmını anlatıyor işin. Ve bakın burada tükenmişlik de geldi zaten. Yani e, belki <clears throat> aranızda ne kadar güçlü bağ, kader hissi varsa da bir o kadar da belki bu yük hani ilk defa karşılaştığı bir şeyse bu kişinin biraz ağır gelmiş de olabilir. Ağırlık hissi, hani yük hissi hissettirmiş de olabilir. Yani bu bağlantı bana çok şey öğretti ama sorumluluğu da hani ağır, omuzlarımı yoruyor diyor. Ve burada bir nevi aslında şunu da söylüyor. Belki diyor ben normalde hani böyle kendimi sıkışık hissettiğimde ilişkiden çıkarım. O ilişkiyi bitiririm, bir sonlandırırım, bir nokta koyarım. Ama seninle aramda o kadar farklı bir hani çekim, uyum, denge var ki ben bunu işte buradan komple kendimi çekemediğim için de bu bana yük geliyor diyor olabilir. Mesela senin hafif bir flört ya da geçici bir olarak kesinlikle olduğunu düşünmüyor, öyle görmüyor. Hayatında yer etmiş, iz bırakmış bir figür olarak görüyor. Ama bir noktada da tamamlanmış ama inkar edilemeyen bir bağ gibi. Ama bir taraftan da şimdi hem bu yük evet ona farklı farklı şeyler hissettirmiş. Yani bu iletişim, daha doğrusu bu hikaye, hem de kontrol edemediği bir döngüye de dahil olmuş. Bu yüzden bir tık yorulmuş da. Ve bu sebepten de bilinçli ya da bilinçsiz hani geri durma potansiyeli var. Şu an için biraz geri durup aslında özümsemeye çalışıyor bazı şeyleri. Yani diyor ki ben bu bağlantıyı kabul ediyorum ama şu an taşıyacak gücüm yok. Ah, yani birbirimizi sevmiş olabiliriz, farklı şeyler hissetmiş olabiliriz ama bu hani yük bizi bir nevi aslında bir yerde tüketmeye başladı. Bu dünya kartı bazen taraflardan birinin hayatındaki bir ilişki, bir bağlılık, bunları da anlatabilir. Bunlardan gelen hani kısıtlı sınırlı koşulları da anlatabilir. Belki burada bu noktada sınavlara dahil oldunuz. Ya da geçmiş bir hikaye, geçmiş bir ilişkinin bir şekilde şu an ya da zamanda sizin yaşadığınız ilişkiye hani sirayet ettiğini, engellediğini, belli sınavlara tabi tuttuğunu da gösterir. Bu belli başlı engelleri hani dünya kartı çünkü Satürnyendir, yani seni sınar, ilişkiyi sınar. Bunları da gösteriyor gibi. Peki bir soralım bakalım seninkine. Sana olan duygusu, kalben hissi için neler söyleyecek bize? Ya da şöyle diyelim mi ya?
Bu kişiye bu bağ neden yük olarak gelmiş? Yani niye yük olarak algılıyor mesela? Bir dakika, önce bunu soracağım aynen. Uf, kupa kralıyla geliyor. Uf uf uf, kupa ikilisini de yanına verdi. Birazdan da şeyi soralım. Hatta altına soracağım onu da ya, bir dakika. Bunu başka desteğiyle sormayı planlıyorum da desteği bulamadım. Heh, şuna soralım. Bu desteğiyle de devamında şunu soralım. Biraz bütünsel görmek istedim burayı. Şimdi bu döngü dediği şeyi yeniden başlatacak mı sistem, yoksa tamamen hani komple tamamlandı mı? Kalıcı bir bitiş mi? Kalıcı bir hani kapanma mı bu? Evet, bir başlayalım bakalım. Fena gelmedi aslında. Ya arkadaşlar bir kere burada başlı başına ilk sorumuzda mesela çok büyük bir çelişki var. Ama bu onun çelişkisi. Yani ilişkide tatmak istediği şeyle yürütmek istediği ilişki şekli birbirine bir kere hiç uyumlu değil. Yani hem aslında sevilmek istiyor. Tamam, karşılıklı güzel bir ilişki olsun istiyor. Hem de bu ilişki böyle çok derine inmesin. Ona çok fazla, nasıl diyeyim, onu zorlamasın, önünü kesmesin, çok fazla sorumluluk bindirmesin istiyor. Bir kere böyle bir tezat var burada. Yani hayatımda kalmanı istiyorum ama belki işte benden beklentiye girmeni istemiyorum. Ne bileyim hani bir şeyler yaşamak istiyor. Seni istiyor zaten. Çünkü bakın burada kupa kralına kupa ikilisi geliyor. Ortadaki kartı anlatacağım birazdan ama yani şöyle diyebiliriz. Duygusal olarak olgun biri olabilir. Bazılarınızın arasında mesafe olduğunu düşünüyorum bu arada. Hatta bazılarınız sosyal medya aracılığıyla bir şekilde tanışmış da olabilirsiniz. Herkes uymak zorunda değil. Şimdi duygusal olarak olgun, hisseden ama duygularını yönetmek zorunda kalan biri. Yani his var ama bastırıyor. Az önce söylediklerim yüzünden bastırıyor. Belki geçmişte öyle bir ilişkisel acı yaşadı ki, böyle duygusal anlamda bir yara aldı ki artık bu sebepten hani çok bağ kurmak istemiyor da olabilir ya. Çünkü dediğim gibi burada bir tezat var. Ve bu duygular onun için bir çöküşe sebep olmuş. Bir daha aynı yerden yaralanmak istemiyorum korkusu var. Bitmiş ama acısı hala bedende yani. Bu hikayenin hani bitmiş gözüken tarafı ya da belki hani aranıza bir problem, bir sorun vesaire bir şey dahil oldu. Ne olduysa oldu aslında onun için burada yara kapanmamış, sessiz kalsa bile o yarayı hissediyor. Yani travmatik bir kırılma noktasına odaklanmış, onu kodlamış kafada. Ve işin acı tarafı da aslında karşılıklı bağ hala devam ediyor arkadaşlar. Yani hani şimdi burada şey çıksa ben daha çok aslında oturaklı bulacaktım. Ya da ne bileyim daha mantıklı olacaktı. Duygusal olarak çok yoğun değil arkadaşlar. Bakın o yüzden bir gidiyor bir geliyor. Şimdi bunu desek bence daha oturaklı. Ama burada şöyle bir ayrım var. Şimdi kupa kralıyla gelip kupa ikilisiyle devam ediyor. Ve bu hani duyguların da aslında yaşadıklarınızın ona acı çektirdiğini de düşünüyor şu an. Şimdi kayıtsız değil demek ki sana.
Ve aslında bir noktada da kupa ikilisiyle şey de var burada. Karşılıklı bağ, karşılıklı duygular da halen içsel olarak devam ediyor. Yani hani bunun da çok gerçekçi bir okumasını yapmış olayım. Ama bu sevgi beni yere serdi diyor kişi. Yani onun açısından bu yük gerçekten bağlandığı için, duygusal olarak açıldığı için, belki hayatındaki çok önemli bam tellerini sana anlattığı için, anlatırken bir anda kendini bulduğu için, hani böyle çok rahat anlatmış gibi, çok rahat açmış gibi kendini sana. Ama bir yerde de bunun bedelini ağır yaşamaya başlamış. Belki sana haksızlık yaptı, tamam bocaladığı bir an. Bu da onun yükü olabilir bu arada. Kendi yaptığı bir şey bile 10. diyorum. Onun kendi yükü olabilir. Ya da kendi açısından acı çektiği bir şeyler olmuş olabilir bu ilişki içerisinde. Daha çok sebep buymuş. Şimdi ikinci soruda da şunu sorduk. Bu döngü yeniden döner mi hani yoksa kalıcı olarak bitti mi? Bu hikaye tamamlandı mı? Burada da Toprak Şövalyesi'yle başladığı için hemen değil ama arkadaşlar kesinlikle de tamamen bitmiş değil diyor burası. Çünkü Toprak Şövalyesi'yle başlayıp Kupa Şövalyesi duygusal bir şövalyeyle devam etti. Ağır ilerleyen, temkinli, adım atmadan önce 100 kere düşünen bir enerji var burada. Sorumuzun cevabında. Acele yok yani. Belki o süreçte kendi hayatına, düzenine, hayat sistemine odaklanacak. Atıyorum sen de o şekilde yapacak olabilirsin. Yani kendi hayatını bir sağlamlaştırmaya odaklı gibi. Para olur, iş olur, aile olur, düzen olur, güvenli alan olur. Burayla bir nevi haşır neşir olacak gibi ama duygu geri geliyor. Yani duygusal olarak kişi tekrar geri hani o içindekileri ayyuka çıkarttığı bir dönemi yaşayacak. Çünkü bakın bu kartta romantik, özleyen, idealize eden, hani duygular hala canlıdır bu kısımlar. Ama şöyle bir ayrım var. Şimdi bu kart bunu arkasına aldığı için duygularım var. Ben bir yerden sonra aslında harekete geçmek de isteyeceğim. Ama bu duygularım ya da bu hareketim benim o güvenli yapımı bozacaksa ben orada ya hani frene basarım ya da sana karşı hani geldiğimi devam ettiremeyebilirim. Yani burada ruhsal olarak döngü kapanmamış, fiziksel olarak da kapanmamış. Ama biraz dediğim gibi şartlara ve zamana dayalı biraz hani beklentiye nasıl diyeyim girecekseniz de sürecin hemen çok hızlı olmayacağını düşünebilirsiniz. <clears throat> Yani ne diyebiliriz? Kalbinden silememiş ama bu bağı tekrar yaşamak için aynı acıyı tekrar yaşamayacağına dair somut bir güven arıyor içinde. Hani özellikle bu kısım baskın gelmiş ve kendi hayatındaki bir düzeni sağlama çabası var gibi. Şimdi bir duygularını soralım.
Ya da bir dakika ya, senin hangi davranışın sürekli nasıl fikir değiştiriyor, ne kadar kararlı bir insanım. Senin hangi davranışın onun bakış açısını değiştirip sana hareket, seni nasıl diyeyim, sana karşı harekete iter. Bak %100 demiyoruz. Çünkü belki ne yaparsan yap harekete geçmeyecek de olabilir. Şimdi böyle bir kısım da var. Bunu da inkar edemeyiz. Sen ne yaparsan, hangi tür davranış tutum sergilersen bu kişi sana çekilir diyelim. Aa, aslında net de geldi. İlk iki kart bile çok net. Özetle ne diyebilirdik biliyor musunuz? Hani özet ilk önce onu söyleyeyim. Sanki böyle ben duygusalım, ben buradayım ama seni ikna etmeye çalışmıyorum. Seni zorlamıyorum. Bende dayatma yok, zorlama yok. Sanki böyle özetle bunu söylemiş. Ve sistem size diyor ki bir kere ilk başta sessiz olarak güç kullanın. Yani sessizliğiniz gücünüz olsun. Duygusal patlama yok, ısrar yok, baskı yok, neden yok, neden soruları yok. Hani kırılganlığını yöneten, soru işaretlerini yöneten bir duruşun olması lazım. Kendini bu yönde ehlileştirmen lazım. Yani nasıl diyeyim? Hani böyle şey gibi bir duruş ya. Sessiz, sabırlı, sakin ve güçlü bir görüntü. Ve bunları sağlarken de harekete geçmeniz tabii ki istenmiyor sistem tarafından ama karar sizin. Yine Toprak Kralı da aynı şeyi söyler. Yani tutarlı, ayakları yere sağlam basan. Hani böyle kendi hayatında aslında kendine odaklanmış, konfor alanından çıkmayan, sabırla yine bekleyen bir enerjiyi gösterir. Ya bekleyin demiyor bu arada kartlar size ama kendi hayatına dönük kal biraz diyor. Ve aslında geçmişi didiklemeden, hesap sormadan, kendinize de bunu yapmadan aslında ya. Çok geçmişe gitmeden, didiklemeden hani. Yani bunu bana niye yaptı? Ben şunu niye işte şurada söylemedim? Bu ve benzeri kafanızdaki hani o konuşmaları durdurun diyor sistem. Çünkü belki bu kart enerji gönderiyor olabilir. Kupa altılısında bu vardır. Hani bu enerjiyi hissetmesin, bir o sezmesin diyor. Bu şekilde durursanız bu kişiden çok böyle tatlı, sıcak, doğal, masum bir adım gelme ihtimali yüksek. Kohmoh diyorum arada, ne yapıyorsam ben böyle. Peki ne soralım, ne soralım? Diyelim ki senin aslında fark etmeden yaptığın, onu geri iten, kendine çeken, kendine çeken derken kabuğuna çeken, sessizleşmesini sağlayan davranış neymiş?
Diyor ki çok nasıl diyeyim, saplantılı bir şekilde, belki egosal bir şekilde aslında, belki takıntılı bir şekilde duygusal bir başlangıç isteğin var senin. Ve sen bunu dengede yapmıyorsun diyor bak. Dengede tutmuyorsun diyor, tamam mı? Yani çok aşırıya kaçıyor olabilirsin mesela. O öyle düşünüyor olabilir. Onun nazarında öyle gözüküyor olabilir. Yani böyle hani sendekini aslında senin çok fazla duygu olduğunu düşünerek yaklaştığını ama onun baktığı yerden hani böyle sadece ona olan alışkanlığınla, bağlılığınla, bağımlılığınla ilerlediğini düşünüyor. Biraz böyle bir <laughs> durum da var. Çünkü kupa asının yanına da hani şeytan vermiş yani. Şimdi sendeki ya şöyle aslında biraz canınızı yakan bir cevap vereceğim arkadaşlar. Tamam mı? Öyle söyleyeyim. Yani kıvırmaya da gerek yok şimdi. Zaten olan olduğu gibi aktarıyorum ama belki bazı noktalarda da bir oturup kendiniz de bir şeyleri düşünmeniz gerekiyordur. Hani şu an açılımın o kısmı bu kısmı öyle gelmiş. Nasıl diyeyim ya? Yani sende denge yok diyor kişi. Yani sen bana yok diyorsun ama sende de yok. Yani ya çok fazla ikimizi bir arada tutmaya çalışıyorsun, her şeyi yumuşatmaya çalışıyorsun, ortamı çok sakin tutmaya çalışıyorsun, çatışmayı hani kapatmak için bir şeyleri alttan alıyorsun. Yani çok fazla idare ettiğini, sürekli bu ve benzeri ayırı tutturmaya çalıştığını düşünüyor. Şimdi bunu duygundan dolayı değil de bu ilişkiye olan bağımlılığından yaptığını düşünüyorum diyor. Anladın mı? Burada yani şu an size üstten konuşmuyor bak mesela sen beni çok seviyorsun demedi kişi. Yani fazla duygusal olarak fazla açık olduğunu, kendini ve duygularını çok anlattığını, hani böyle ben buradayım diye çok bağırdığını düşünüyor kişi. Ve dediğim gibi bağımlılık. Yani senin tarafından sevilmek güzel ama bazen çok bağımlılık çalıştırabiliyorsun. Yani çok fazla beni olduğum gibi kabul ediyorsun bir kere. Bu beni sorumluluk almaktan itiyor. Yani sorumluluk almak istemiyorum. Uzak duruyorum sorumluluk almaktan. Ve bir nevi de onun hani o korktuğu, kaçtığı bağlanma korkusunu tetikliyorsun sen böyle davranarak. Böyle bir hani için nasıl diyeyim içi sıkılır ya insanın anlık öyle bir duygu hissediyor. Yani onun için rahat alan oluyorsun ama harekete geçiren alan olamıyorsun bir tanem. Konu bu. Yani sana kötü bir şey yaptın demiyor kartlar bu arada. Aslında senin bu yaklaşımında kendi gölgesini de görüyor. Ama bu kadar koşulsuz olman, her şeyi kabul etmen, bu kadar kendini kaybetmen. Aslında hani bu kadın nasıl diyeyim ya da bu adam bana çok yoğun bir bağımlılık çalıştırıyor. Aslında onun bağımlılığı aşka, sevgiye ve ben bunu bir noktada kaldıramıyorum diyor. Belki kıskançlıklarınız oluyor, belki bir şeyleri soruyorsunuz. Ha, haklı da olabilirsiniz. O ayrı, biz onun gözünden dinliyoruz sadece.
Yani daha sanki erişiminizin zor olmasını, biraz daha onu zorlamanızı, farkında olmadan aslında zorlandığı bir ilişki potansiyeli istiyor bu kişi. <clears throat> Evet, farklı cevaplar da aldık. Bence burada sizin açınızdan da bir yani farkındalık olmuş olabilir. Bilemiyorum ne düşündünüz ama. Peki gerçekten her şeyi bir kenara bırakırsam. <clears throat> Ay ne oldu ya? Bir boğazımı temizleyeceğim bir saniye. Çok ses çıkıyor böyle. Evet. Sana olan kalben duygusu gerçekten ne? Şu fırlamaya çalıştı ama ay yok, iki taneymiş, almayacağım. Gerçek kalben duygusu nedir bu kişinin sana? Arkadaş kupa onlusunu veriyorsun da iyi hoş da bu kadar güzel karta hani sen de ne istiyorsun yani, <laughs> niye kaşınıyorsun bu kadar? Allah'ım ya Rabbim. Şuradan çekeceğim ya, bir ayrıntı alalım. Tövbe estağfurullah. Gelen karta bak. Uuu, yasak ilişki, kara büyü, keder. Ne bu böyle? Hadi bir yeşilden daha ya da durun ya. Lenormand'dan alacağım ya. Hatta burayı çoğaltalım biraz. Detaylara girsin. Aynı soru bu arada. Bak yüzük yine geldi. Taraflardan birinde ya ciddi ilişki korkusu var. Ya gerçekten taraflardan en az birinde bir uf yüzün yanına da engel geldi. Evlilik, ciddi ilişki ve bunun benzeri konulardan, ailevi belki konulardan, ilişkinin ciddiyete gitmesinden kaynaklı engel teşkil eden bir durum olabilir. Ya kalpte varsın ama bunlar çok hani nasıl diyeyim, bu engeller sanki sizi nasıl diyeyim şey yapıyor gibi. Bir arada tutuyor ama anlık tutuyor gibi. Bir yerden sonraya geçemiyor gibi. Anlatabildim mi? Hasan aslında ne kadar çok değnek prensiyle de şey söyledi. Hani böyle içinde sana karşı bir heyecan, bastırılmış istek, tutku, merak. Yazsam mı, konuşsam mı, o mu yazsa önce? Bu dürtüler çok fazla. Ama bu kıpırtı prens olduğu için istikrarsızlık da verir. Ve bence bu noktada biraz çevreden etki de alıyor. Yani ne bileyim çevresinin yaşam şeklinden olur. Belki işte birini anlatmıştır, oradan etkilenmiştir vesaire. Ya şu kart dikkatimi çekti ama çok da hani direkt bence şu başlık kadar almayalım. Ama negatif etki barındıran bir şeyler var bu ilişkide. İlla doğaüstü olmak zorunda değil. Yani bakış açılarınız da olabilir. Bak, dünyalık hırslar için kullanılması, kötü amaçlar, büyü etkisine ve bu işlerle uğraşan kişilere karşı dikkat. Ya büyü olmak zorunda değil ya. Kötü niyetli bir insan da sonuçta büyü yapmış kadar bence bir günah sahiptir yani. Ama şu ortadaki kart ve kupa onlusu da hani ev, aile, yuvayı da verir. Üçüncü kişiler nedeniyle aşkın kutsallığının ihtiraslara kurban edilmesi, çarpık ilişki dinamikleri. Şey dinamikleri. Yani Üçüncü kişiler illa yasak ilişki anlamında çalışmak zorunda değil ki bazılarınız için öyle de çalışabilir. Çünkü biz bunu burada da aldık. Bakın yüzün yanına da engel geldi. Ama bazılarınız için çevresel etkiler, onun bunun şunun lafı sözü, bunlar da çok fazla etkin rol oynamış gibi gözüküyor. Ama neresinden bakarsan bak seninle bir huzur, mutluluk, hatta seni akıl hocası gibi görmek, bunların da baskın olduğu bir hikaye anlatıyor burada. Kişi kalbinde anlatıyor bak. Yani aslında onun kalbinde bir mutluluk ihtimali var hala seninle. Çünkü ideal bir resimsin ya. Yani şu kupa onlusuna bakar mısınız? Seninle zihninde gerçekten ilişkinin gidişatıyla ilgili bir ciddiyet, bir şeyleri oldurma isteği de olmuş. Ama henüz bunu nasıl sürdüreceğini bilmiyor. Çünkü mahkeme kartıyla kafada bunun hani muhakemesini kuruyor. Yani seninle mutlu olabileceğimi inkar edemiyorum. Çünkü kalbimde de hem duygu var hem de bu potansiyeli de sende görüyorum. Ama işte şuradaki negatif enerjiler, buradaki üçüncü kişi etkileri yüzünden çok kederli. Bak bu kartta da şey yazıyor mesela: kalpte derin bir acı, üzüntü duymak. Ayrılık acısı veya hayal kırıklığının yarattığı yoğun etki. Yani seni düşündüğünde uyanıyor gibi bu kişi mahkeme kuponlusuna baktığı için. Kaçtığında bile geri çağrılıyor gibi sanki sana. Ama işte karar vermesi gereken bir eşikte duruyor. Yani bu kişinin sana olan gerçek duygusu ne diyebiliriz? Mesela bu beni çok mutlu edebilir bu kişi. Ama beni de değiştirecek, ben bunu da biliyorum. İçten içe hem hevesi var, duygusal olarak bağı var ama karar verme aşamasında gitgelli. Aslında küçük bir işaretle harekete geçebilir, bilginiz olsun. Çünkü değnek prensi gelmiş. Ufak bir sinyalle harekete geçebilir. Ama bu işaret, bu sinyal baskı değil, drama değil, duygusal patlama hiç değil. Hiç olmamalı senin tarafından. Yani doğal olmalı ve beklentisiz olmalı. Bilgin olsun. Eğer adım atmayı düşünenleriniz varsa diye söylüyorum. Yapacaksanız bile bu şekilde yapın lütfen. Çünkü bakın aslında burada da yıldız kartı senin onun hayatında bir ilham, bir rehber olduğunu, umut olduğunu da söylüyor. Ama çok fazla kısır döngüye girdiğinizde söylüyor. Bir nevi aslında sana bir sözle, bir belki nasıl bir umutla bir adım atma isteği var fakat burada engel. Ya aşılamaz gibi gördüğünüz engeller olabilir. Yol, mesafe, yaş farkı ki zambak kartında da yaş farkı vardır aslında. Bu ve benzeri detaylar da zihninde bir konumlandıramamış gibi. <clears throat> Ay Allah'ım ya Rabbim. Bu kişi senin istediğin cesarete gelebilir mi? Böyle soralım mı? Hatta bunu da emotional soracağım. Konuşamadım. Sonra bırakacağım. Senin istediğin, hak ettiğin daha doğrusu. Cesarete ve netliğe. Bence bu ikisine daha çok ihtiyacınız var gibi düşündüm. Gelebilir mi?
Bir önce yönünü <laughs> belirlemesi lazım. Bu ne kadar kadersel kartlar aldık cidden. Bak hep ikilem, hep yönsüzlük. Allah ne o fırlayan. Bak bu da aslında bir yön belirlemektir ya. Hayatın direksiyonuna geçmektir. Alyans kaçıncı kere geldi bilemedik artık. Şöyle arkadaşlar, çok fazla yön kartı geldiği için hani bunlar biraz şeyi belli eder, söyler daha doğrusu. İşte bak mesela pusula kartında, ya bunlardan dolayı şu kartı çekmek gereği, son kartı çekme gerekliliğini duydum. Hedef belirlemek, yön seçmek. Karar vermek istiyor aslında ama işte önce kendi içindeki gerçek doğruyu bulmalı diyor kartlar, tamam mı? Şunu da açacağım ya, canım çekti. Ve bir taraftan kadersel bir zamanlama, aranızda gerçekten tekrar kontak kurulması adına kadersel bir süreç, kadersel bir zamanlama bekleniyor olabilir. Sistemin kendi kontrolü dışında bir şeyler oluyor olabilir. Bak bilinç sıçramasına <laughs> ihtiyacı var bu kişinin. Bir zihninin çalışmaya ihtiyacı var. Aşk cehennemini yine aldık. Bak aşk cehennemi korkuları var arkadaşlar. Yani bakın burada da yine ne geçti cümle kelime olarak. Yani aslında kendi içinde şimdi seni bağımlı görüyor, tamam mı, kendisine? Aşka, sevgiye vesaire. Şimdi kendisinde de zaten farklı duygular uyanmış seninle tanıştığından beri. Ama o da bağımlı bir ilişki modeline dönüştürmek istemiyor. Bir toksiklik gelişsin istemiyor. Bunlar da onu bak biraz soğuk, mesafeli kalmaya itiyor. Kendi içine dönüyor. Aslında bunu yaptığında da mutsuz. Ama bir noktada sonra tekrar bir bilinç sıçraması oluyor kişide. Bu onu ikileme sürüklüyor işte. Yani ben diyor bu hikayeye devam edersem ya iyice biz birbirimizin delisi gibi <laughs> olursak, hani çılgın gibi olursak diyor. Çünkü duygusal anlamda duygusal hikayelere bakış açısı şu. Çok kendimi kaptırırsam yani bu aşk kim bilir bana neler yaptırır. Bunu da istemiyor ya. Bu kadar hani derinlik de istemiyor. İşte bu noktada ikilem kartı geliyor. Ama bir yerden sonra yine ne olursa olsun tam kopuş zaten alamadık kartlarda. Yani bir hayatının direksiyonuna geçmek, seninle ilgili konularda net bir karar vermek ve bu karar ilişkinin belki adını koymak. İşte ne olduğunuz belli değil, belki sevgili misiniz, flört müsünüz? Hani böyle arada kaldınız, tamam mı? Bunun adını koymak adına olabilir. İlla alyans geldi diye evlilik düşünmek zorunda değiliz. Hani mevcut bir ilişkiyi ya da belirsizliği netleştirmek. Bu yönde bir atılım gelirse bu kişiden bilginiz olsun. Evet. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bir şey daha çekeyim mi? İkiz Alev'den mi çeksem? Nereden çeksem ya? Evet, İkiz Alev'den çekeceğim.
Bir tane çekeceğim bu arada. Seninkinden. Aa, vallahi o da kendi kendine geldi. Birinin tamamen gitmesine izin vermezsen sana geri dönemez. Senin olanı zaten kaybedemezsin. Kapak etti bizi. Bak, gitmesine izin ver ki diyor. Aslında sana söylüyor bunu. Hem sistem söylüyor hem seninki söylüyor. Birinin gitmesine, tamamen gitmesine izin vermezsen sana geri dönemez. Sana geri dönemez diyor bak. Ama zaten senin olanı da zaten kaybetmezsin. Yani o seninse, kalbi de ruhu da seninse zaten geri gelecek, kaybedemezsin diyor. Ay, çok güzel gelmiş vallahi son kart. Evet, bugünlük bu kadardı. Şöyle bir araya aparatif attık. Umarım keyif aldınız. Her şey gönlünüzce olsun. İyi pazarlar diliyorum. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.